Muarızlarımıza söylüyorum bunu. Muhaliflerimize söylüyorum. Şaka gelmesin. CIA'in kurucusu, aynı zamanda BND'nin kurucusu Reinhard Gehlen. Öğrencisi Fuat Doğu, MIT'in kurucusu. CIA, BND ve MIT. Amerikan, Alman ve Türk istihbaratının içine Türk diyorum. Hani Türk demek istemiyorum. O dönem için çünkü hani başka bir konu var orada. Derin bir konu var. İnşallah kitapta anlatacağım. Bu üçünün kurucusunun evladı Fethullah Gülen'le mücadele ediyoruz. Size şaka mı geliyor? Siz kendinizle dans edip kendi kendinizi gaza mı getiriyorsunuz? Fethullah Gülen'i siz buraya kadar getirdiniz derken siz kimi kandırıyorsunuz? Halk bunu görmüyor mu? Siz Türk milletine gerizekalı mı diyorsunuz? Fethullah Gülen 50 senelik bir adam. Gülen örgütü Gehlen örgütünün devamı. Yavrusu, çocuğu. Fethullah Gülen şu anda yerküre üzerinde yaşayan en tehlikeli ve tecrübeli Gladio elemanı. Siz manyak mısınız? Bizi cahil mi zannediyorsunuz? Tayyip Erdoğan'a şunu söyleyin, canımızı yiyin. Deyin ki Fethullah Gülen'le niye yol yürüdün? Meali şerifini aktarıyorum. Ulan Tayyip Erdoğan, ulan AK Parti, ulan Türk milleti. Biz ki emperyalizmin iti köpeğiyiz. Hem sahibimizin hem de bizim çanımıza ot tıkadınız. Ah keşke şu Fethullah Gülen'le en başta yürümeyeydiniz de sizi bir güzel kopartsaydık onunla beraber. Bugüne Türkiye gelmeyeydi. Sahibimiz olan Amerika'nın, İngiltere'nin, İsrail'in, Rusya'nın, İran'ın, emperyalizmin dediği gibi bir Türkiye devam etseydi. Ah keşke yurtta sulh komisyonunu kurdurmayaydınız da şu 15 Temmuz darbesine gerek bırakmayaydınız ama başta o tuzağa düşmediniz. Fethullah Gülen'in hocası, Erdoğan hocası Erbakan. Hocası Erbakan'a yaptıklarını biliyordu Erdoğan ama ona rağmen dişini sıktı. Ulan dedi namert şerefsiz. Bir gün hocama yaptığını sana soracağım. Bir gün o Hürriyet'e verdiğim manşetleri ben sana soracağım. Benim hocama değil mi ki sen bu komutanlar, affedersin P ile başlayan o küfür ettiklerinde sen onlara yalvardın, dedin ki intihar ederim, o kıllarıma el koy ey çevik bir dedi. Fethullah Gülen'in mektubunu hatırla. Sen o takiyeleri yaptın soysuz omurgasız köpek. Ben sana soracağım dedi, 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 dedi. Ve en son bir gün belki de bütün ilerlediği yolu kaybetmek pahasına Recep Tayyip Erdoğan Atatürkçü İlker Başbuğlar'la beraber oldu. Çıksın bağlansın.
İsim vermiyorum. İlker Başbuğ'un avukatı. Telefonda var, numarası da var. Egemen Bağış'la yaptığı görüşmeleri çıksın yapsın, anlatsın. Bunlar oldu. Ve Tayyip Erdoğan onurlu, namuslu, şerefli bir şekilde Fethullah Gülen'e döndü yüzünü. Hakan Fidan'a verdi talimatı, gitmeyeceksin dedi. FBI orijinal sitesine, ey Soner Yalçın, Oda TV'de bizi sövmeyi bırak. De ki bu Fatih Tezcan namuslu ahlaklı, bak senin bildiğin yeri anlatıyorum şu anda çünkü ben. FBI, o zaman çünkü bizden de önce Soner Yalçın Oda TV'de buna haber yaptı o zaman. Çıktı FBI dedi ki Gülen Enstitü ve Yağmur Damlası, Raindrop House. Bu dedi siteye koydu. FBI'nin Amerika Birleşik Devletleri'nde çalıştığı enstitülerdir dedi. FBI tarihinde ilk defa Gülen Enstitü ile olan bağlantısını koydu. FBI Fethullah Gülen'den nefret eder. CIA olmayınca ne oldu? CIA çıkıp bir şey diyemedi o sırada. FBI çıktı. CIA ne zaman çıktı? Graham Fuller hemen daha sonra. Gezi'den hemen sonra dedi ki BBC'ye yaptığı açıklamada Graham Fuller orada duruyor. Açık kaynak bir şeyden bahsediyorum ben. Ne dedi? Ben dedi bir daha mektup yazmak gereksin Fethullah Gülen için bir daha yazarım.
Sahip çıkar köpeğine.
Sahibi itine sahip çıkmayacak, bize mi sahip çıkacak? Allah Allah muhafaza. Demek istediğim şey ne benim? Bütün bağlama baktığımda Tayyip Erdoğan'ın yürüdüğü yolu herkes görüyor.